Selamlar, ben Leeting Roleplay'den Malatyalı. Bugün sizlerle birlikte Leeting Roleplay'de İYAM günlükleri serimize başlıyoruz. Hemen şöyle biz telsizimizi verelim. Ve yavaştan çıkalım. Hepinizi Leeting Roleplay bekliyoruz. İYAM alımlarımız aktif. Güzel güzel roller çeviriyoruz. Ufak bir videoda kasma olabilir. Artı olarak yukarıdaki yazıya aldanmayın. Siz videoyu izleyip rolünüzü yapın beyler. Leeting Roleplay hepinizi bekliyoruz. Sunucumuz yeni açıldı. %10 bir mal varlık veriliyor. Şöyle ufak bir devreye atalım. Herhangi bir olay olduğunda veya vukuat olduğunda videoya devam edeceğiz. Hatalı park konumu var. Evet. Arkaya şu uyaralım. Eğer aracını çekmezse ceza işlemi uygulayacağız. Evet. Arkadaş şöyle top speed. Evet. Evet arkadaşlar. Kovalama altına alıyoruz. Şu an video pek yansımasın diye sirenleri açmıyorum. Evet, yavaştan gidelim bakalım. Kokpit'e giriyor şu an, biliyorum. Şehir dışına çıktığı zaman pit işlemini uygulayacağız. Yavaş yavaş geçelim. Araç modu da basık olduğu için araç çok fazla kasislerden geçerken ön kaldırıyoruz. Şöyle düz yola çıkayım bakın. Anam. Ufaktan devam edelim. Şahıs yakalayınca ben geliyorum. Şahıs düştü. Hemen kemerimizi şu sistemden indirelim hemen. Şöyle yanımızda Dati'de kelepçe. Heh, tamamdır. Kapımızı açalım. Sesmeş tutarak araca bindirir ve kapıyı kapatır.
Karakolda görüşmek üzere. Evet arkadaş, karakola getirdik. Kapımızı açalım şöyle. Şöyle sürüklemeyelim ya. Şu kapıyı kilitleyelim de. Hepinizi dediğim gibi Leeting Roleplay bekliyorum. Açıklama kısmından Discord IP'sini bulabilirsiniz. Şu arkadaş sorgu odasına getirdik. Şimdi üstünü arayacağız şahsın. Sağ ve sol elleriyle şahısın. Şu üst ara 5 kabul edecek. Evet, silahlardan silahı yok. Parası da var. Memuru oyalamaktan dolayı cezai işlem uygulayacağım. Arkadaşlar hapse atacağız. Slash sağ ve sol elleriyle masadaki dosyayı açar. Dosyada 2 yıl hapse atılacaksın. Geçmiş olsun dostum.
Kelepçesini çözelim. Üstünde ne var? Buradan da kontrol edebiliyoruz. Telefon vesaire var. Şimdi şöyle üstündeki evet, bakalım arkadaşa ceza işlemini uygulayacağız. Arkadaş üstündekileri bırakırsa inşallah. Evet. Evet, arkadaşın üstündeki eşyalar geldi. Hemen tekrardan saçma şahsın. Evet, hapse atma işlemini gerçekleştireceğiz. Saçma sapan. Komut olarak PD için hapse at sistemini kullanacağız. 5. Evet. Arkadaş timeout'tan yedi. Hemen arkadaş geldiğinde öyle devam ediyoruz. Evet dostlar, arkadaş geldi. Ben de daha yeni modlar yüklendiği için skin yüklememişti. Geldi şimdi. Dostum. Hapse at. PD özel bir sistemimiz var hapse at sistemiyle. 1 para cezası 0, süre 25, sebep polise hakaret. Mesaiyle kapıyı kapatır ve kilidi kapıya sokar ve kilitler. Mesaiyle anahtarı alır ve cebine atar. Evet beyler, bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi Leeting Roleplay'e dediğim gibi bekliyorum sunucumuza. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.